Eskiden, çok eskiden, çok çok eskiden Filistin'de İşa adında bir adam yaşıyordu. İşa'nın her biri birbirinden güçlü, iri yapılı ve çok sağlıklı on iki oğlu vardı ve bir de Davud. Davud zayıf ve çelimsiz bir çocuktu. Onu öteki kardeşlerin arasında gören, galiba bu çocuk çok hasta diye düşünürdü. Babası İşa, Davud'un bu durumuna çok üzülüyordu. Hatta biraz da utanıyordu. Davud'un ortalarda görünmesini pek istemiyordu. Onu gözden uzaklara, koyunları otlatmak için dağlara gönderiyordu. Davud çelimsizdi, zayıftı, incecik ve narindi. Ama diğer kardeşlerin hiçbirinde olmayan bazı özellikleri vardı. Allah Davud'a çok güzel bir ses vermişti. Dağlarda, çiçekli kırlarda, yeşil ovalarda bütün bu güzellikleri yaratan Allah için dualı şarkılar, şükürlü ilahiler söylerdi. Kuşlar bile susar Davud'u dinlerdi. Rüzgar Davud'un şarkılarına eşlik ederdi ve dağlardan yankılanan sesi meleklere kadar giderdi. Davud'un bir başka özelliği de çok iyi sapan kullanmasıydı. Nereye bir taş atsa tam hedefi vururdu. Atıp da vuramadığı hiç olmamıştı. Günün birinde Davud'un ülkesinde savaş çıktı. Calut adında acımasız bir komutan askerleriyle üzerlerine doğru geliyordu. Calut neredeyse bir devdi. Çok güçlü ve çok zalimdi. Davud'un halkının Talut adında bir kralı vardı. Talut herkesi Calut'la savaşmaya çağırdı. Davud'un iri yapılı kardeşleri de orduya katıldı. Talut ve ordusu Calut'la savaşmak için yola çıktı. Yol onları bir nehrin kıyısına getirdi. Günlerdir yürüyen herkes çok ama çok susamıştı. Aman dedi Talut, sadece bir yudum için. Eğer daha fazla içerseniz benim askerim değilsiniz. Ama pek azı hariç kimse bu emri dinlemedi. Karınlarını suyla doldurdular. Ve çok su içenler Calut'la savaşmaktan vazgeçtiler. Talut'un ordusu küçücük kaldı. Şimdi bu küçücük ordu Calut'u nasıl yenecekti? O sırada koyunlarını otlatan Davud göklerden bir ses duydu. Ey Davud! Calut'u sen yeneceksin. Koyunlarını Allah'a emanet et ve kardeşlerine katıl dendi. Davud koştu, koştu, koştu ve orduya yetişti. Ama ordu pek azdı. Davud da ne kadar cılızdı. Aman Allah'ım, Calut ne korkunç görünüyordu. Başında kocaman bir miğfer vardı. İri bir atın üzerindeydi. O bugüne kadar hiç yenilmemiş bir devdi. Calut öne doğru fırladı ve Talut'tan kendisiyle teke tek savaşacak birini göndermesini istedi.
Kim bununla savaşacak dedi Talut. Kimseden ses çıkmadı. Sadece Davud öne çıktı ve ben savaşacağım dedi. Davud'un ne bir zırhı vardı, ne atı, ne mızrağı, ne de kılıcı. Elinde sadece sapanı ve gelirken yoldan topladığı taşlar vardı. Calut bunu görünce güldü. Beni taşla mı yeneceksin dedi. Davud Calut'a bir taş fırlattı. Taş uçtu uçtu ve Calut devinin iki kaşının tam ortasına şak diye yapıştı. Calut atından düştü ve yere yapıştı. Savaşı Talut'un az kalmış ordusu kazandı. Savaştan sonra Talut kızıyla Davud'u evlendirdi. Talut ölünce de Davud kral oldu. O çok merhametli ve akıllı bir kimseydi. Allah onu peygamber olarak seçti ve Zebur adında bir kitap gönderdi. Davud peygamber çok ibadet ederdi. Sabahlara kadar Zebur okurdu. Yerler ve gökler onun güzel sesini dinlerdi. O bir kraldı ama kendi elleriyle demircilik yapar ve kazandığıyla geçinirdi. İşte bu anlatılanlar da Davud peygamberin hikayesidir. Ve azların çokları, zayıfların güçlüleri Allah'ın yardımıyla nasıl yeneceğine dair güzel bir örnektir.